Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Arkadaşlar ben Tank Hero diye bir oyun buldum. Tank Hero, Tank Hero diye oyun oynayacağız. Ben hemen geliyorum şimdi, su içip geleceğim. Evet geldim. Hemen tamam. Şöyle. Şöyle. Sesi niye bu kadar fazla? Heh, tamam. Arkadaş ekranımı açayım. Şöyle. Size. Buradayım. Merhaba. Arkadaş ben hep elimi böyle yapıyorum. Gene. Öyle olacak. Ama idare edin gene yani. Değil mi arkadaşlar? Hadi. Ah. Hı. Next next. Arkadaşlar oyun bu arada çok güzel. Of. Hadi. Ay yemiyor. Bunu bak sen kaşındın ha. Bombalardan ha orayı. Altın oldu arkadaşlar. Ha, şarjım beş kalktı. Bittik. Aa, fake fake fake. Ananı. Aa. Ne var? Tam pardon pardon. Ay, oradan tutturuyordu. Ayı. Bak bu mermi kaşınıyor. Oh oh oh. Oh. Trolledim. Onu ne aradın? Kaç metreden vurdun? Latte. Böyle deniyor. Aa, böyle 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 böyleymiş. Oyun daha da zor. Mahıma vurun. Mahıma vurun ya. Aldım. İntihar saldırısı yaptım.
Da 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 da, bismillah bismillah haydır Allah tek. Oğlum bunu aldım. Oy öldü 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 öldü. Yüz kere denedim ama olmadı ama şu anda devam ediyoruz. Bunu bana botlarla kapatıyor. Hayır. O bitti. G G bununla kazandık. Bakayım şarjım beş. Biraz daha takayım. Bu ne lan? Oy. Bununki yavaş geliyor. Hı. Oo, oldum bunda. Ha ha ha. Ne oğlum niye reklam veriyorsun? Oğlum bu ne ya? Bu, bu elden sonra şey yapayım arkadaşlar. Ben şarjı takayım. Videoya devam edeceğiz. Çirkeflik yapıyor. Oy oğlum ya. Olmaz ki. Hadi ben intihar saldırısı yaptım da daha vardı. Arkasında da mı var ya? Olmaz öyle bir şey. Ananı. Replay baştan diyelim. Bu ne? Boş ver. Bak gelin artık bir gelin bir zahmet. Gel abi ne yapıyorsunuz siz ya? Allah'ın belaları ya. Ağzıma vur. Oh bir tane aldım. <laughs> Ta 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 atak. Ananı senin. Ananı ya. Ananı. Altı bitireceğim. Abi. Götüreceğim abi. Lan mermi geçmiyor mu burada? Aha. O atak ediyor. Al bit. Bit. Gel gel gel. Gel gel gel. Heh. Oğlum.
Bak seni. Hop bitti bu da. Kaç can? Bilmiyorum can vermedi. Zorluyor arkadaşlar ya. Çok feci. Hop. Merhaba çocuklar. Oh, da da da. Uy. Altın hemen şarja takılmış kalmış. Çünkü bu çok, çok iyi oynadık şimdi. Hemen şarja takalım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben şarjı takıp geliyorum. Evet geldim, aldım. Şöyle power bank aldım. Hemen takayım kapanmadan. Hop. Tamam oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar bakın taktik buldum. Oğlum. O moru almam gerek. Onu. Da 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 da. Bu ne lan? Va da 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 da. Va da gel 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 gel. Türkiye. Oo da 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 da. Hayır. Oh! Ölüyordum. Yargıda attım. Wow. Bu ne? Ya. Bir, iki, üç. Bitti. Lan ananı. Adam var ya. Hop, bitti onu. Tamam ben gidiyorum. Ada da buranın korumasını mısın? Ay, konu koruması mısınız? Nesiniz? Uy. Uy. Üç mermiyle on kişi. Ananı. Sizin beyinsizler. Lan mal komşu. Süpürge niye çalıştırıyorsun? Lan bitti. Ay good. Hayır. Ada da da da. Oy bebeğim. Sekti. Bittin. Aha. Ben coşuyorum. Uy. Gel gel. Hop bir. Hop.
Bitti. Güzel. Çok şey oynuyor. Sarıyor. Zorlayıcı bu oyun. <laughs> Oyun var ya, sinir ediyor ha arkadaşlar. dokuz dakika olmuş bile. Hemen. Anne ses. Bu ne kırmızılı? Kırmızı şortlu. Hadi vur beni. Durun arkadaş. Tövbe. Ay. Ya bu ne oğlum? Bu nasıl bir adam? Bomba mı atılır insana? Allah Allah için söyle bana. Bak şöyle bum diye kafama atıyor ya. Oha ya. Canım. Play. Aa bakın. Oğlum. Kaç tane daha var? Bir sürü. Ha, bunları bitirince ona geçiyoruz değil mi? Tamam. Hadi play ne benim. İki tane bomba atıcı. Mal. Giderim geçerim ben bunu. Ha, bir tane de sektirerek vurdum. Ha. Vur vur vur. Oha tek atıyormuş. Zaten canı birdi. Şu alttakini alacağım, üstteki. Geliyorum, bekle. Azrail geliyor. Hayırdır? Öl. Ölümsüz. Ölümsüz. Oy. Ha, tamam. What next? Benim hepsi mavi. Maviler çok şey oluyorlar. Akıllı. Gel gel. Vur babanı. Vurdu bir tane. Hadi senin. Vur! Olduğum yerde çok duramıyorum ki. Bombacı sayesinde. Aa bitti. Aa bitti. Aa ne oldu? Tek başına kalınca öyle bitersin işte. Çok sıkıntıydı yani. İki tane bombacı değil mi? Allah için. Vurma. Vurma. Vuramazsın ki. İkiniz de aynı yerdesiniz mallar. Ben ikinizi de tarıyorum ki. Hop G G. Hop. Uy metal. Güzel aldık.
Güzel level atlamışız. Video on iki dakika olmuş gene ya. Evet, tamam, videoyu bitirelim şu elden sonra. Evet. Arkadaşlar şu anda videoyu bitireceğim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ee, arkadaşlar şey diyeceğim. Böyle güzel oyunlar çekmemi istiyorsanız siz bana söyleyin, ben böyle çekeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı da unutmayın. Bay bay.